Ahmet Atabay'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum şu an için. Umarım daha iyi olur. Yani sosyal medyadan takip ediyorum. Şu an için iyi bence.
Hangi hizmetlerinden memnunsunuz ya da daha neler yapılmasını istersiniz?
Turizm alanına daha çok yatırım yapılması gerekir Didim için. Hizmetler olarak da yani beğendiğim tarafları mesela işte yol çalışmalarını iyi yapıyor şu an Eskişehir'e göre. Ama mesela işte yağmur yağdığında o birikim suları var. Onların bir çözüme kavuşturulması gerekiyor. Yani şu an için böyle.
Peki Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aydın Büyükşehir Belediyesi mi? Aydın Büyükşehir Belediyesi genelde Didim'deyim. Yani ana arterler iyi. Ana arterler biliyorsunuz bağlı Büyükşehir'e. Diğer hizmetlerinde çok iyi takip etmiyorum ama bence iyi yani. Çünkü genel olarak memnun oluyor halk tarafından. Çünkü birkaç defadır seçiliyor. Bence iyi.